Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Haftanın ikinci günü, bugün günlerden salı. Bugün konuğumuz Eren kardeşim. Eren Can Budak'la Balıkesir Bandırma'ya gidiyoruz. Ayran içmeye, tost yemeye gidiyoruz. Abla da çok yavaş gidiyor.
Abla da çocuğunu yoldan çekerse.
Ama sabah sabah insanlar tersinden kalkabiliyor. Bugün 2018 Ford Transit 350 L almaya gidiyoruz. Eren sen de kamerayı böyle şey tut istersen, böyle havaya falan kaldır yani. Kameraman Eren kardeşim.
Yola bakıyorum, kameraya bakmıyorum ki.
Bugün kazalı bir Transit almaya gidiyoruz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olalım. Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Herkese iyi seyirler. Osman Gazi Köprüsü bugün sisli. Normalde feribot ile gidecektik. Simit, çay falan yapacaktık. Biraz keyif yapalım dedik. Ama geç kaldık. Bir an önce gitmemiz lazım. Çünkü araç sahibini darlıyorlar. Başkaları da fiyat veriyor. Biz kapora attığımız için ilk sıra bizim. İnşallah alırız. Bandırma sanayisine geldik arkadaşlar. Bandırma.
Bandıracağız.
Ekmeğe böyle bandıracaksın. Arabayı şöyle var ya 200 liraya alsak mükemmel olur. 250 milyar dedik ama 200 bin liraya alırsak bu iş tamamdır. Güzel bir çekici yaparız bundan ya. Ha?
Bak karşıda var bir tane.
Master o. İşte asıl çekici Master.
Tabii canım.
Eyvallah abim.
Forklift'e vurmayalım.
Vurursak perte çıkar bizim araba. Araba nerede? Eren?
Araba.
Araba, Eren bizi Teşko'ya getirdiler Eren.
Devam et.
Aa burada. Yok bu Master'mış.
Hayır. Baba araba yok.
Araba nerede?
Ararız.
Aha.
Ha bu.
Tamirciye çektirdiydik bunu da. Bir daha burada kaldı, bir daha bir daha çekmeyelim diye.
Arka şase yamuk. Nasıl? Şu Adam hala yoğun bakımda mı?
Adam hala yoğun bakımda.
Eyvallah reis.
Bana da adamlar
Arkadaşlar arabamızın yanına geldik. Bakalım arabamız. Eren'cim açsana. İzlemeye mi geldik oradan buraya?
Mert akıllı olmasa hasar alır mı?
Araçta pazarlık yapamadık.
Mert akıllı olur mu?
Çünkü bizim verdiğimiz teklifin üstüne 50 bin lira teklif vermişler. O yüzden pazarlık yapamıyoruz. Buradan direkt notere gitmemiz lazım. Bu arabayı bugün burada satışını almamız lazım. Araç sahibi cayacak gibi duruyor. Kasayı mahvetmiş arkadaşlar. Kasamız çöp gibi duruyor görünüşte. Ama bu kasa çıkıyor işte. Ama araba harbiden hasarı bayağı büyük.
Boya makinesi de bizim arabada kaldı.
Kalır. Unutmayacaksın.
Ben buraya arabaya geleceğimi nereden bileyim?
Şu anda o plakanın Bandırma'da 500 bin lira falan değeri var. Satabiliyorum yani.
Ticari plaka değil mi?
Taksi plaka gibi aynı işte.
Aynen, taksi plakası gibi. Sağ taraf.
O ne be? Kavga çıkar burada biraz. <laughs> Sen de oraya gireceksin ha.
Birileri bağırıyor zaten.
Hadi gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah agacığım. Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
İnşallah ayrını gör.
İnşallah. Arabamızı satışını zor bela aldık. Bandırma. Nereden? Düz.
Sağ, sağ yap sağ.
Sağdan. Bak burada GT yok. Aynı paket.
Aynen o GT paketi. GT değil.
Aynı değil mi?
Aynı.
Koltuğun.
Sökük sökük zaten akü be. Bir üstünde biz hani ne olur ne olmaz diye söktük aküyü.
Üstünde ama değil mi ya?
Akü üstünde canım, kutup başları sökük.
Akü oldu mu? Biz adamlardan araba alıyoruz, adam aküyü söküyor.
Abi akü arkadaşındı.
Ha, akü arkadaşın mı diyor.
<laughs> Vallahi ben size sıfır lastikli hasarlı araba verdim.
Vallahi.
<laughs>
Sıfır lastik. Şu an
Ama brandamı alacağım, video kaydına girsin. <laughs> 4000 lira 3000 lira para veririz buna.
o branda da güzel ha Eren. Bütün arabaların üstüne koyardık. Düz mü?
Sol.
Soldan değil mi?
Ben de
Aa, hasarlı full ya.
Çok hasarlı ya.
Sağlam hasarlıymış.
şey var.
Öyle.
Ducato var işim.
Ya şimdi bir tane 2022 model mi?
Kanka buradan sağ yapacağım.
Citroen Jumper geldi. Çocuk dedi ben dedi 300 verdim, sen dedi ne vereceksin? Dedim ben dedim veririm 200.
Sen ister buraya yanaş. Dükkanı kapatmış zaten. Sok kafayı buraya sadece. Böyle bak.
Evet, arabamız çiçeğim ya.
Ey maşallah. Arabamızı aldık. İçinde bir adet panjur.
Şuradan direkt sökülür mü abi numaralar? Aramasınlar sonra seni.
Bir de var ya bak ya şunu sabitleyin bu çekicinin üstünde yolda bir düşer uçar uçar.
Onu sabitleyelim. Aynen. İple bağlayalım onu Eren.
Baş belaya girer.
Arabamızı aldık. Çok şükür. Zor oldu ama.
Ha şey,
Eren al brandayı üstünden.
geliyor zaten.
Al al aç.
Dur.
Bak çamura çok
Abi içeriden.
her yere takılmış. Katlayarak aç.
Sıfır lastik. Orijinal mi? Kesme mi?
Alabiliyorsan kasayı.
Orijinal herhalde ya. Orijinal.
Cama dikkat et.
Hasar şu kısımda var. Güzel bir hasar. Bir de arka kısımda var. Ama arka kısımda şu ekstra. Şu ekstradan takılıyor. Tam şuradan. Bir de tam bunun ucunda. Yani arkada hasar bile yok yani. Arka kısımda hasar yok. Sadece kasada var. Kasayı çıkardım mı araba çiçek. Numara arkadaşın numarasıydı. Aramayın arkadaşlar. Rahatsız etmeyin insanları. Farı sök bakayım. Oh, sonunda aldık ya.
Zaten şey yok, tesisat yok arabada.
Sök sök. Çiçeğim ya. Zor bela.
Bu neyin kapağı? Sigortanın kapağı. Bak şunlara.
Sigortayı kapat.
Sigorta şeyli.
Neyle? Arabamızda hız sabitleme. Ondan sonra şu direksiyon zaten değişik bir direksiyon var dediler. Hız sabitleme, klima da var. Bu araba klimalı. Böyle bir arabada sağ tarafta airbag yok. Bir adet alyanımız var. Alyanı alalım. Cebe koyalım baba. Şu ne? Bu ne?
Baba akü yok diyor ya. O çok bununla alakasız bir şey sadece.
Ha.
Ama akü burada.
Akü nerede?
Burada burada.
Ha, akü burada.
Sadece bak orasını sökmüşler.
Ha, tamam.
Öyle kalsın o.
Ha, aküyü de öğrendik. Arabaya akü bağladık. Bir marş yapacağız. Akü yok. Bu da iyiymiş ya maşallah.
He.
Sigorta yüzünden çekme belgeyi çıkardık. Normalde çekme belgeyi çıkarmıyorduk. <laughs> Keseriz oraları, keseriz. <laughs> Keseriz oraları, durdururuz.
Yok ben şimdi bazı insanlar var bak burada fotoğraf, mesajlar duruyor. Sıfır çekecek kasko sordum başka bir falancı sigortacıya. 3 dakika içinde döndü bak. Anladın mı? Benim kendi tanıdığım sigortacıya sordum.
Araba geldi abi.
Bana diyor ki arabanın dört yandan fotoğraf lazım. Ruhsat sahibinin TC kimliği lazım, doğum tarihi lazım.
Çiçeğim. Arabamızı aldık.
Biraderim.
Yükledik, gidiyoruz. Hadi maşallah dedim, durdu bu da.
Hadi. Hadi gidelim.
Aracımızı çekici yapacağız inşallah. Beğenen herkese şimdiden teşekkür ederim. İstanbul'a doğru gidiyoruz.